Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğendiğiniz videolara beğen yapmayı ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi yazmam içinde aslında birçok farklı renkler var. Kırmızı da var hatta ve hardal sarısı da var ama ben motifi bununla yaptım. Şimdi şununla da size anlatacağım. Yazmamın içine şu iki rengi kullanarak anlatımını yapacağım arkadaşlar. Bu modelde e, bey kız arkadaşım sordu az önce. Grubumuzda paylaşmışlar sanırım. Bey kız arkadaşımın da hoşuna gitmiş. Ben de modeli göstereceğim arkadaşlar. E, gelen resimde şu şekilde örgü evim örgü aşkı yazıyor. Yapan kişinin ismi sanırım örgü evim örgü aşkım diye. Bu da yine bir fıstık oyası arkadaşlar. Üzeri böyle kirpikli, sanki kirpikli fıstık olsun veya kabuklu <laughs> fıstık olsun. Fıstığın her türlüsünü yaptık. Şimdi vereceğimiz arayla başlayalım. Şurayı ben bir halledeyim. Evet, şimdi başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Tığ bat diye girdim. iki iki çektim. bir iki üç dört zincir çekip aradan girip kapattım. Kirpik yaptım. Araya bir zincir, başına bir aldım. Yandaki tığ bat diye girdim. iki iki çektim. bir iki üç dört zincir çekip aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki iki çektim. dört zincir çekip aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki iki çektim. dört zincir çektim, aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki iki çekiyorum. bir iki üç dört zincir aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde yeşiline, çimenine gidiyoruz arkadaşlar. Vereceğiniz arayı verdikten sonra ben bu motif bittikten sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane pimpirikli trabzan yapmışım. Şimdi yuvasını hazırlayacağım. Araya bir zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. Şimdi bu noktada iken iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekip tersine dönüyorum.
Bir taneyi araya alıp şu arada kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Bakın bir tanesini içine alıyorum. Şu arada kapatıyorum. Tekrar düz yüzüne dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına iki kez aldım. Girdim yuvanın içine. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aradan girip kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvanın içine girip kapattım. Böyle bir tane dal hazırladık. Bu işlemi üç kez yapacağız. iki, üç, dört, beş zincir. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuva içerisine girip sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir bu iki trabzan arası girip kapattım. beş adet zincir yuvanın içine girip sabitledim. Bakın üç tane dalımız oluştu. Yuvanın içine bir de sık iğnesi yaptım. Şimdi buradaki trabzanların hizasına düşmek için bu son yaptığımız trabzanın içine sık iğnesiyle girdim. Araya bir zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. iki iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. dört adet zincir bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir bu ara noktasından girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. dört zincir aradan girip kapatıyorum. Yani arkadaşlar şu ilk aranızı kaç tane yapmış iseniz o kadar yaptıktan sonra yine bu yuvayı ve dalları yapıyorsunuz. İlk aranızın sayısı kaçsa ondan sonraki aralarınızda hep o şekilde devam edip gidecek. Şimdi hemen fıstığını yapalım.
İpimi aldım, tığıma sabitledim. Buradan ilk dalın tepesinden ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki adet zincir çektim. Zincirin altından girip ipin ucunu aldım. Dibinde zincir çekip şöyle hafif uzattım, tuttum. bir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. iki. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. Bakın çok hafif, o kadar büyük değil. Arkadaşlar uzattığımız üç mü oldu? Sanırım üç oldu. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. dört, beş. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tut. altı, yedi, sekiz, dokuz. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. on altı adet ilmek toparladım arkadaşlar. Tığımda hepsi. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde gördüğünüz gibi. Tekrar bu tepeye, yeşil noktaya battım, ilmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım ama sıkılamadan önce şöyle bir elimle fıstığımı düzenliyorum. Şimdi sıkıladım. on iki adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tersini dönüyorum. Tam fıstığın ortasından batıp on iki adet zincirimi kapatıyorum. Çok pardon. on iki adet zincirimi fıstığın ortasına kapattım. beş zincirle düz yüzüne dönüyorum. Şimdi bu on iki adet zincirli noktama beş zinciri kapattım. Bu bir. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, girdim, kapattım. iki. beş zincir çektim, girdim, kapattım. üç. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım. dört. beş zincir çektim, girdim, kapattım. beş. beş zincir çektim, girdim, kapattım. altı. dört. beş zincir çektim, girdim, kapattım. yedi.
beş adet zincir çektim, girdim, kapattım sekiz. beş zincir çektim, girdim, kapattım dokuz. Gördüğünüz gibi dokuz kez beş zincirle doldurdum. Yeşil yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesi yaptım. Şimdi tekrar beş zincir çekiyorum. Yandaki dalın tepesine ipimi sabitliyorum. on iki adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine ilmek topluyorum arkadaşlar. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek bir. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek iki, üç. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, çok hafif uzat, tut dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ilmek topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Yeşil yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım ama şöyle elimle bir düzeltiyorum. Yavaş yavaş çekerek de fıstığımı sıkılıyorum. Fıstığımı sıkıladım. on iki adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Döndürdüm. Fıstığın tam ortasına batıyorum. Tepeye on iki adet zincirimi burada sabitliyorum. Şimdi buraya beş zincir çekip dönüyorum. dokuz kez beş zincir kapatacağım. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, girdim, kapattım. iki, beş zincir kapattım. üç, beş adet zincir kapattım. dört, beş zincir kapattım. beş, beş zincir kapattım. altı, beş zincir kapattım. yedi, beş zincir kapattım. sekiz, beş zincir kapattım, dokuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeşil yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesi yaptım. Araya beş adet zincir çekiyorum. Pardon. Son beş zincirim söküldü arkadaşlar. Onu ben tekrar yapayım. Sökülen beş zincirimi tekrar kapattım. Yeşil yuvada sabitliyorum sık iğnesiyle. Araya beş zincir çekiyorum yine. Son dalımın tepesine beş zincirimi kapattım. Yine on iki adet zincir. Yine fıstık topluyorum arkadaşlar. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. bir, iki. İşlem aynı olduğu için hızlı gidiyorum. Burada düğüm geldi. Ben bunu bir düzelteyim. Evet arkadaşlar, bunu da ben aynı buradakileri gibi kamera arkası yaptım. Yeşil yuvaya girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimizi kırdık arkadaşlar. Şunları da temizleyelim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.